Evet, başladık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Clash of Clans'ı size gösteriyorum arkadaşlar. Brawl Stars, Roblox, Minecraft, P U B G Mobile var arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız onu oynayabiliriz. Hadi arkadaşlar. Roblox'u videosunu çektim ama atamıyorum arkadaşlar. Sorun var şu an. Evet. Supercell. Arkadaşlar size tanıtım için ee, Clash, Clash arkadaşlar biliyorsunuz Berat'ın videosunda çektik. Berat onu yayınlayacak. Siz daha bilmiyorsunuz. Yayınlayacak, biz çektik. Evet, ben de çekeyim dedim. Yani güzel olacak. Hadi başlayalım. Şimdi burası benim köyüm. Berat'ınkini bilmiyorsunuz da ama benden güçsüz. otuz değil, onlarda bir şey. Bu benim öbür köyüm. Daha güçsüz arkadaşlar. Şuraları falan boşladım. dokuz yüze bunu yaptıracağım arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Bu video çok kısa olabilir. Size sadece tanıtım. Gizli testlerim var. Altın madenlerimi yükselteceğim arkadaşlar. Okçularım hepsi altı. Hepsi altı değil bu arada. Bir bu altı. Sonra bir bu altı. Bunu altı yapacağım. Şunu da altı yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü çok kötü oluyor. Gizli testlerim çok güzel. Arkadaşlar kara iksiri yirmi max, hazinesi sıfır. Barbar Kralı da alamadım ama almayı planlıyorum. Burada yüz kırk bine para var arkadaşlar. Karakterlerimi göstereyim hemen. Burada tabii ki de barbar, okçu, bir dev, goblin, duvar yıkıcı, balon, büyücü, şifacı, e, ejderha yani ejder, minyon ve domuz binicisi var. Arkadaşlar Pekka ya da başka karakterleri açtığımda böyle bir video daha yapacağım. Şimdilik büyülerimi de göstereyim arkadaşlar. Öfke büyüsü, yıldırım büyüsü, iyileşme büyüsü. Benim köyüm böyle bir köy. Yani çok güçlü mü bilmiyorum. Arkadaşlar bir tane de eğitim iksirim var. Çok güzel eğitim iksiri ya. Çok güzel para veriyor. Arkadaşlar kara iksiri bana gelmiyor. Şunu yükseltmek istiyorum. Hava savunması iki yüz elli yapabiliyorum. Ama bütün hepsi tamirde. Arkadaşlar benim köyüm böyle bir köy. Hmm. Eğitim iksiri. Bunlarda da yaşıyor mu? Oo. Arkadaşlar altın depolarım on bir seviye. on iki yapamıyorum tabii ki de. Arkadaşlar ben havanla topları çok yükseltmiyorum. Şu topu beş altı yapıyorum arkadaşlar. Bir tane topu çok yükselteceğim. Onu merak ettim. Son hali nasıl alıyor? İşte kara kışlan falan var arkadaşlar. Bunu alamıyorum. sekiz seviye belediye binası lazım. Bakın. Barbar kral lazım. altı bin tane daha kara iksirim olsa olacak. Bunu şurayı falan kurmak istiyorum arkadaşlar. Ama kuramıyorum arkadaşlar. Çok mutsuzum.
Arkadaşlar, canım arkadaşım diye hepsi büyük bir kulüp var. Canım arkadaşıma da gelmeyi unutmayın. Adı böyle bir mavi beyaz. Canım arkadaşım Mert King, Ferhat King, Ebuş B üç var arkadaşlar. Hepsi benim tanıdığım arkadaşlarım. Klan Kalesi'ni göstereyim neyse. Klan Kalesi iki. İksir deposu dokuz dokuz. Kara iksir sondası bir seviye arkadaşlar. Ve bir dahaki Clash of Clans ya da başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.